Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz altı rengimle muhteşem bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar modelim çok kolay, çok güzel. Bu renklerle de şahane oldu. Siz de en az iki renginizi alın ve kombinleyin. İsterseniz modelimize başlayalım. Bakın şöyle morum var. Morun tonlarından gül kurusu var, lila var, bej var, gri var. Çok güzel renklerim var. Bunları kombinledim. Bakalım modelimiz bu renklere nasıl yakışacak, çok merak ediyorum. Çünkü model çok güzel. 2,5 milimetrelik bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Her zaman klasik bebe yünlerinde kullandığım tığımdır. Hazırsanız başlayalım. Zincir çekerek model anlatımımıza geçiyorum. Ben bej rengi tonundaki bu ipimi aldım. Bir zincir çekeceğim. Bir miktar zincir çekeceğim. Neden sayı vermiyorum? Yapacağınız şey boyutunda uzunca zincirinizi çekin. Örneğin battaniye mi yapacaksınız? Çekin zincirinizi uzunca arkadaşlar. Sonra birinci sıranın sonunda sık iğnelerle yapacağız zaten birinci sıramızı. Birinci sıranın sonunda ölçün. Mesela 100 santim 120 santim bebek battaniyesine uygun. O kadarını ölçtükten sonra fazlalık olan kısmı zaten kesersiniz arkadaşlar. Şimdi ben size modeli anlatacak kadar şöyle bir miktar çektim. Bu benim için yeterli. Hatta biraz daha çekeyim. Evet, bu bana yeterli. Şimdi birinci sıramın başlangıcına geçiyorum. Şimdi burada arkadaşlar birinci zinciri geçip ikinciye batıyorum ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum, sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum, sık iğne yapıyorum. Bu bir sıra boyunca ben sık iğnemi yapacağım. Zincirimin sonuna kadar ne kadar uzunsa zincirim o kadar böyle hiç zincir atlamadan, arada da zincir çekmeden sık iğnelerimi bu şekilde yapacağım. Hemen ben bunları yapıp geliyorum sıra sonuna kadar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir sıra ben sık iğnelerimi yaptıktan sonra bakın şöyle bir sıra ben sık iğnemi yaptım. Şimdi üzerine 1, 2, 3 tane zincir çekip arka yüzüne dönüyorum. Arka yüzünde arkadaşlar sıra başına kadar sadece trabzanlar ile ilerleyeceğiz. Başını bir kez doladım. Bakın birincisine değil, zaten birincisi kendi zinciri oluyor. İkinci aradan girip buraya trabzan yaptım. Başını tekrar doluyorum. Sıradakine girdim. Buraya böyle ikili trabzanımı yaptım. Doladım. Sıradaki boşluğa girdim. Bakın şuradaki boşluklara batacağım. Bir sırada böyle yapacağım arkadaşlar. Tabanı kuruyorum. Sonrasında üçüncü sırada deseni işlemeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde sıramın sonuna kadar ben trabzanlarımı yaparak ilerleyip sıra sonunda görüşelim. Arkadaşlar şöyle bir sıra boyunca sadece trabzanlarla ilerledim. Birinci sıram sık iğne, ikinci sıramda trabzanlardan oluştu. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum ve diğer tarafına dönüyorum. Artık buraya modeli kurmaya başlayabilirim.
Burada arkadaşlar hemen şöyle bakın şu birinci kenar trabzanın, bakın şunu görüyorsunuz. Ayırdım bunu. Başını doladım. Şunun şöyle arkasından bu şekilde giriyorum. Girdim, uzattım yukarı doğru. Yukarıda şöyle trabzan çekiyorum arkadaşlar ama aşağıda çekmeyin, yukarıda çekeceğiz. Başını bir kez doladım. Bakın arkasındaki bir tane sık iğneyi bıraktım. Yanındakine geçip buraya ikili trabzan yapıyorum. Yani bir tane önüne uzun, bir tane de arkaya kısa trabzan. Bir kez doladım. Bakın bu şekilde bir tane atlıyorum. Yanındakine batıyorum trabzanımın. Uzattım. Yukarıda ikili trabzan çektim. Ve bir kez doladım. Arkadaki bir sık iğneyi bırakıp yanındakine batıyorum. 2 2 çektim. Tekrar doladım. Bakın burada bir taneyi boş bıraktım. Yanındakine batıyorum. 2 2 çekiyorum. Bir kez doladım. Arkada sık iğnem boş. Çünkü bu denk geliyor. Yanındakine ikili minik trabzan yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde oluşturuyorum modeli. Bir kez doladım. Yine burada bir tane boşluk bırakıyorum. Bakın bir tane boş trabzan. Yanındakine battım. 2 2 geçtim. Bir kez doladım. Arkada sık iğne boşluğu bırakıp yanındaki sık iğneye bir tane trabzan yaptım. Bir kez doladım. Bakın bir tane sırada gelen şu trabzan boş. Yanındakine batıyorum ve uzatıp buraya 2 2 çektim. Bir kez doladım. Bakın şu arkadaki boş, yanındakine batıyorum ve 2 2 çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıramın sonuna kadar ilerleyeyim. Sıra sonunda görüşelim. Şimdi arkadaşlar bakın böyle yaparak sıra sonuna kadar geldim. Siz de görüyorsunuz. Sıra sonunda en son minik bir trabzanı yaptım. Başını bir kez doluyorum. Bakın son iki trabzanım kaldı. Biri kenar, biri de şu modele ait. Onun arkasından giriyorum. Ve bu şekilde trabzanımı yaptım. Bir kez doluyorum. Şu arkada kalan sık iğneyi boş bırakıp kenar zincirinin tepesine girip buraya minik bir ikili trabzan yapıyorum. Böylece bu sıramı da bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi geri döneceğim. Döndükten sonra da renk değişikliği yapacağım. Ama renk değişikliğinden önce bu şekilde size göstermek istiyorum. Bir zincirle dönüşümü yaptım. Dönüşler hep sık iğne olacak arkadaşlar. Bakın şu birinci trabzanın tepesine girip buraya sık iğnemi yaptım. Yanına batıyorum. Böyle sırasıyla görmüş olduğum bütün sık iğne boşluklarına arkadaşlar bu şekilde batıyorum ve böyle sık iğnelerle dönüşümü yapıyorum. Ben şimdi bunu böyle başa kadar bütün şu tepelere, şu kısımlara, bu aralara sık iğnemi yapıp geliyorum.
Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar bakın şöyle sık iğneleri ile ben geldim, görüyorsunuz. Sonuncu sık iğnemi de yaptıktan sonra renkli diğer ipimi alıyorum. Hemen renk geçişimi yapıyorum burada. Ben böyle açık renkler olsun istedim ki kamerada çekim esnasında ilmekleri beraber rahatça görebilirim diye. Şöyle, yoksa mor falan yapacaktım arkadaşlar. Evet. Tabii video sonunda göreceğiz modelde tamamını, bütün renklerin. Şimdi geçişimi yaptım. Bir zincir, 2, 3 tane çektim zincirimi. Şöyle bunu da arkadaşlar şöyle araya alıp kaybedebiliriz. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi burada bu trabzanları kaydıracağız arkadaşlar. Modeli kaydıracağız. Nasıl? 3 tane zincir çektim. Bunu kenara saydım. Kenar trabzanım gibi göreceğim. Bir kez doladım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Birinci sık iğnemi atlıyorum. Bu zaten bu zincire ait. İkincisinin şöyle göstereyim bakın. 1, 2. Buna değil, buna bir trabzan yapıyorum. Normalde aşağıya batmam gerekiyordu ama ben modeli şimdi şuradaki aralara kuracağım. Bakın şurada araları görüyorsunuz. Aralarda içeride kalan şu trabzanların arkasına kuracağım modeli. Şimdi bir kez doladım. O ikisinin arasındaki o arkada kalan trabzanın içinden geçtim. Yukarıya azıcık uzatıyorum ve yukarıda bir trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz dağınık, gevşek bir trabzan. Bir kez doladım. Arkadaki sık iğne boş, yandakine bat ve bir küçük trabzan yap. Bir kez doladım. Bakın yine iki model arasına geldi. Arkadaki minik trabzanı öne doğru attım ve içinden geçtim. Doladım. Arkadaki trabzanın boş, yanına batıyorum. Buraya da ikili trabzan, bir kez doladım. Bakın bu şekilde böyle arkadaşlar yapıyorum. Bunu yine sıra sonuna kadar yapacağım. Aslında model bu kadar. Bundan sonrası arkadaşlar hep aynı. Arkadaki sık iğneye değil yanına batıyorum. Yaptım. Şöyle biraz uzatıyorum, yukarıda trabzanı kuruyorum ki buralar bu şekilde dökümlü dursun arkadaşlar. Şöyle gösterelim bakın bu şekilde. Şimdi bir tane boş yanına battım. İkili trabzan yaptım. Evet arkadaşlar. Çok güzel, çok kolay bir model oluyor. Bakın yine iki tane model arasına geldim. Şöyle arkadan giriyorum. Ve buraya da böyle yaptım. Bir kez doladım. Arka boş, yanındaki sık iğne minik trabzan. Bir kez doladım. Şöyle girdim ve buraya bir trabzan yapıyorum. Arka boş, yanına battım. Böyle sıra sonuna kadar ilerleyelim. Bakın bunun arkası neden boş? Çünkü önüne bu gelecek. Burasını boş, yanındakine batıyorum. Şunları da kamera arkasında yapıp hemen geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar ben kenara kadar geldim. Görüyorsunuz. Kenarda bir kez doladım. Bakın tekrar son iki model arasına batacağım. Şurada görüyorsunuz. Bu ikisinin arasına batacağım.
Batıyorum. Arkadan çıkıntıladım ve böyle aldım. Son modelimi de aldım. Kaydığı için arkadaşlar bu burada bitecek. Yani bu sıramızda bu model burada bitiyor. Alt sırada da burada bitmişti. Burada bittiği için bir kez doladım. Bir taneyi boş bırakmayı unutmuyorum. Yanındakine batıp trabzan yapıyorum. Şimdi geriye bir tane sık iğne boşluğum kaldı. Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Buna da trabzan yapacağım. Yani her zaman aşağıda bir tane trabzan boşluğu, yukarıda iki tane kaldı. Bir sonraki sırada tekrar bir tane kalacak. Bir üstünde de iki tane. Yani bu kenar arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir çektim. Arkaya döndüm. Şimdi burayı da böyle sol başa kadar sık iğnelerle geçelim ve sol başta bir kez daha renk geçişimizi yapalım. İyice modelimiz otursun, pekişsin arkadaşlar. Şöyle bütün görmüş olduğum sık iğne boşluklarına şöyle sık iğnelerle geçeceğim. Ben şimdi şöyle geçip geliyorum. Şimdi hanımlar ben şöyle sol başa kadar sık iğnelerle geldim. Kamerada güzel gözükmesi için açık grimi aldım. Tabii ki videonun sonunda morun tonları ile birlikte bütün altı rengin kombinini size göstereceğim mutlaka. Ama böyle kamerada açık renklerle ilerleyelim. Grimi aldım, renk geçişimi yapıyorum ve şöyle öne doğru döndüm. Bakın bu sıramız bu şekilde zaten oldu. Model ana hatlarıyla ortaya çıktı diyebilirim. Şimdi başa döndük arkadaşlar. Şimdi modeli burada buraya kurmuştuk. Aşağıda da alta şu sıraya kurmuştuk. Şimdi şöyle tutayım. Bakın şunun hizasına kuracağım. Modeli bir üst sırada buraya kurmuştum. Netleyelim. Evet bakın şunun hizasına kuracağım modeli. Bir üst sırada da buraya kurmuştuk. 3 tane zincire bunu tamamlıyorum. 3 taneye tamamladım. Bir kez doluyorum. Modeli kaydırmadan direkt kuracağım için şu kenar zincirini atlayıp direkt önüne gelen ilk trabzanda uzatıp buraya modeli kurdum. Bir kez doladım. Şu birincisi zaten kendi kenar sık iğnesine ait. Kenar zincirine ait. Bu benim önde yapmış olduğum gri trabzana ait. Şimdi yanındakine batıyorum arkadaşlar. Buradaki farkı sakın kaçırmayın. Bir kez doladım. Bakın iki model arasındaki minik bu kenarda kalan trabzana tekrar girdim. Buraya şöyle kurdum modeli. Bir kez doladım. Bakın bir tane boş, yanındakine batıyorum. Arkadaşlar bu şekilde modelimizde ilerlememizi yapıyoruz. Başını doladım. İki trabzan arasında arkadan bu şekilde girip modeli kurdum. Bir tane boş, yanındakine batıyorum. Zaten artık model oturduğu için nereye batacağımız anlaşılıyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, model kaydı. Aralara bunlar geldi. Bir üst sırada da şunun yaptığımızın aynısını yapacağız. Buradaki sırada yaptığımızın aynısını yapacağız. Bir tane daha yapalım. Bakın bir kez doladım. İki model arasına geldim. Burada şöyle girdim, uzattım. 2 2 çekiyorum. Bir kez doladım. Arka boş. Bu şekilde battım. Şimdi arkadaşlar bunu ben sıra sonuna kadar yapayım. Hemen geliyorum.
Şimdi arkadaşlar gri rengimle de sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunu bir kez daha gösteriyorum. Büyük trabzanımı önde yaptım. Arkada bir tane boş, yanına küçüğünü yapıyorum. Şimdi bakın son şurada bir tane modelden sonra aram kalıyor. Şu birinci sırada yaptığımız gibi şunun hizasına yapacağım. Buradan şöyle giriyorum. Uzattım, 2 2 çektim. Bir kez doladım. Bakın bir tane boş. Sonuncu sık iğneye batıyorum. Yani burada iki trabzan değil bir tane yapıyoruz. Kenarlarda bir sıra iki trabzan kalıyor. Bir sırada bir tanecik kalıyor. Bu şekilde modeli kaydırıyoruz. Ben şimdi bir kez daha renk geçişi yapacağım. Bir zincir çekip bu arkayı da böyle sık iğnelerle başa kadar geleyim. Şimdi hanımlar sıra sonuna kadar gri ipimle geldim. Bu sıramı da tamamladım. Hemen diğer rengimi alıyorum. Renk geçişimi yapıp bir kez daha sıra başlangıcını sizlere gösterip bitireceğim. Şöyle renk geçişimi yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine söyleyemedim. Ve ön yüzüne geldim. Şöyle bir bakalım. Şöyle size göstereyim yaptığım şeyi. Bakın zaten modelde ortaya çıkmaya başladı. Şimdi burada arkadaşlar bir kez doluyorum. Modeli kaydıracağım. Zaten model bana ne yapacağımı söylüyor. Bakın şöyle göstereyim. Çıkardım. Bakın. 2 tane, bir tane, 2 tane. Şimdi buraya bir tane kuracağız. Şu kısma modeli kaydıracağız. Bu yüzden şu birinci sık iğneye değil, buraya değil, yanındakine batıyorum. Normal bir sık iğne yapıyorum. Bir kez doladım. Şimdi bakın sıradaki sık iğnenin altında modeli kuracağım yer var. Şu trabzanın da arkasından gireceğim. Bakın böyle buraya bir trabzan yapıyorum. Şimdi başını bir kez doladım. Arkadaki sık iğne boş, yana battım. 2 2 çektim. Bir kez doladım. Yine bakın iki gri model arasında kalan küçük bir trabzanım var. Arkadan giriyorum ve böylece modeli kaydırmış oldum. Arkada bir boşluk bırakıp buraya trabzanı yaptım. Tekrar aynısını yapıyorum. Şimdi burada bitireyim ben arkadaşlar. Bundan sonrası hep aynı. Şöyle bir bitirelim. Evet. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Modeli kaydırdım burada. Ve her sırada diğerinin arasına giriyor trabzanlar. Böylece renk kombinasyonu da modelde tamamlanıyor. Buradaki kayma sıralamasına dikkat ederseniz arkadaşlar şu kısımlarda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi ben size bunun tamamlanmış halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben şöyle modelimi kamera arkasında tamamlayıp size getirdim. Bakın hem modeli hem de renklerin geçişini, kombinini görüyorsunuz. Sizce nasıl olmuş? Modelimin arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. İster bebek battaniyesi, koltuk şalı, kırlent, çanta, yelek, kazak ne isterseniz bu modeli gönül rahatlığıyla işleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir yapımı var, hem de çabuk ilerliyor. Bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. Şöyle her yönden de göstereyim. Açılma da olmuyor öyle arkadaşlar. Yumuşacık, çok güzel bir model. Renklerin kombinini güzel yaptığınız zaman modeli çok güzel bir şekilde ortaya çıkaracaktır. Şöyle mısır örgüsü gibi de duruyor.
Eğer battaniye yapacaksanız şu kenarlara sık iğne veya trabzan yaparsanız buradaki kötü görüntü kaybolur. Bakın buradaki zaten ne ise bu tarafta öyle olur. Evet, beni buraya kadar izlemiş ve dinlemiş olduğunuz için ve vaktinizi aldığım için çok çok teşekkür ediyorum ve özür diliyorum vaktinizi aldığım için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.